İsmailağa'da neler oluyor? Nakşibendi tarikatını temsil eden oluşumlardan biri olan İsmailağa cemaatinde şeyh kim soruları soruluyor. Nakşiliğin Halidi kolundan olan İsmailağa cemaati İstanbul'daki üç büyük Nakşi temsilcisinden biri. Tarikat kolu kalabalık bir cemaate ve geleneğe sahip. Cemaatin güncel konularına girmeden önce İsmailağa ile alakalı iki hususa dikkat çekmek isterim. İsmailağa cemaati laik seküler kesim tarafından giyim kuşamları nedeniyle her zaman eleştirilmiştir. Aynı kesim modernist yaşam tarzlarına bir tepki olarak geleneksel kıyafetleriyle modern yaşamın tüm yeniliklerini reddeden anlayışlarıyla Amerika'nın Pensilvanya eyaletinde yaşayan Hristiyan tarikatı olan Amişleri yüksek ahlak öğretisi diye tanımlar, pek överler. Protest duruş veya bu yaşam tarzı tercihi İslami ekolden gelince de aşağılayıp eleştirirler ve hatta rejim için bir tehdit olarak tanımlarlar. Cemaatin konumu dikkat çekici. Neyse, biz laiklerin ikiyüzlü çifte standartlarını bir kenara bırakalım. İsmailağa cemaatinin merkezinin bulunduğu mahalleye ve mahallenin şehrin topografyası içindeki konumuna dikkat çekelim. Halk dilinde Çarşamba Cemaati olarak da bilinen İsmailağa, Fatih Camii ve Yavuz Selim Camii'ne yakın olan Fatih'in Çarşamba semtinde bulunmaktadır. Semtin Haliç tarafındaki Balat'a baktığınızda ise çok yakınında Fener Rum Patrikhanesi'nin bulunduğunu görürsünüz. Fatih'te iddiası ve geleneği olan iki zıtlık adeta yan yana bulunmaktadır. Patrikhane Lozan'la birlikte Türkiye'deki Ortodoks azınlıkların dini vecibelerini yerine getiren dini bir Türk kurumu haline getirilmiştir. Ve fakat kendi içlerinde her zaman ekümenlik, yani uluslararası tüzel kişilik haline gelmesi iddialarını korumuş ve batılı güçler tarafından da desteklenmektedir. Siyasi misyonu da herkes tarafından bilinen Fener Rum Patrikhanesi'nin hemen ön kısmına İsmailağa gibi bir cemaatin yerleşmiş olması tesadüf olamaz. Osmanlı giyim kültürünü benimseyen, İslami yaşam tarzını kendi anlayışlarına göre pratize eden bir cemaat adeta Balat'a karşı görüntüsüyle ve grubun giyim tarzıyla bir cevap vermektedir. Sıradan bir cemaatten bahsetmiyoruz. Bu bahsettiğim konum itibarıyla bile bir takım fitne odakları İsmail Ağa'yı dağıtmak ve yok etmek isteyeceklerdi elbette. Üstelik bu yeni bir konu da değil. Cemaatin önde gelenleri pek çok defa cinayete kurban gitmiştir. Sevilen, ilmi derecesi yüksek olan ve cemaatin geleceğinden pozitif anlamda bir katkısı olabilecek bazı şahsiyetler bir takım güçler tarafından saldırıya uğramış ve şehit edilmiştir. 15 Temmuz'da devleti FETÖ'nün elinden kurtaranlar arasında İsmailağa cemaati de vardır.
Dolayısıyla devlete bir tehdit olarak asla ve kata görülmeyecek bu yapılanmayı kimler tehdit olarak görüyor tahmin edebiliyorsunuzdur. İsmailağa cemaati üzücü bir şekilde bölünmeye gitmiş görünüyor. Fakat cemaat üyeleri için aslında karar vermek çok zor olmayabilir. Sadece biraz geriye çekilip gelişmeleri kronolojik olarak değerlendirmeleri yeterli olacaktır. Mahmut Efendi sonrası ne oldu? Öncelikle ifade etmek gerekir ki tarikatlarda silsile esastır. Silsile kesintiye uğrarsa grubun özelliği tarikat olmaktan çıkar ve şeyhi olmayan cemaat yapısına döner. Bu açıdan bakıldığında İsmailağa tedbirleri almış ve silsilenin devamına dair açıklamalarını yapmıştı. Ayrılığı oluşturansa tarikat içindeki popüler bir hoca efendinin aykırı açıklamalarıyla cemaatin bölünmesi durumudur. Ne olmuştu hatırlayalım. İsmailağa cemaati lideri Mahmut Usta Osmanoğlu Hoca Efendi 2022 yılında ruhunu teslim etti. Cenaze namazı sırasında 95 yaşında olan Hasan Kılıç Hoca Efendi'nin cemaatin başına geçeceği, halife ve şeyh olacağı ilan edildi. Hasan Kılıç Hoca Efendi 20 ay görevde kaldı ve sonrasında Dar-ı Beka'ya göçtü. Esasen ayrılık tohumları Hasan Efendi cemaatin başındayken ekilmeye başlandı. Televizyon yayınlarıyla ün yapan ve popüler bir şahsiyet olan Cübbeli Ahmet Hoca olarak da bilinen Ahmet Mahmut Ünlü'nün yeni lider olarak beklentiye girdiği biliniyor. Cübbeli Ahmet Hoca, Mahmut Efendi sonrasında ismi işaret edilmeyince de şeyhlik makamının Mahmut Efendi ile sonlandığını iddia etti ve cemaatin içinde ayrılıklar oluştu. Bu süreçte Cübbeli Ahmet Hoca İsmailağa cemaati tarafından dışlandı ve tarikatla olan manevi ilişiğinin kesildiği açıklandı. 22 Nisan 2024'te Hasan Kılıç Hoca Efendi de 97 yaşında Dar-ı Beka'ya irtihal etmesiyle yeni seçilen Şeyh İsmailağa Cemaati İstişare Kurulu tarafından açıklandı. Fikri Doğan Hoca Efendi İsmailağa Cemaati'nin yeni şeyhi olarak silsilede 38. sırada görevi teslim aldı. Hal böyleyken geniş bir cemaat kitlesine sahip olan Cübbeli Ahmet Hoca tarikat içinde son şeyhin Mahmut Efendi olduğunu, ondan sonra Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğini, rabıtanın Mahmut Efendi'ye yapılması gerektiğini talebelerine anlatmakta. Bu açıklamaları yaparken de vekil olarak İbrahim Uslu'ya tabi olunması çağrısını yapıyor ve özellikle şu cümlesi dikkat çekiyor. Efendi Hazretlerinin tarikatı bozuldu. Bu cüretkar çıkışın ne manaya geldiği aşikar. Açıkçası en çok da tarikat düşmanlarını sevindirecek bir açıklama. Bu yazıyı yazmadan önce tarafların sayısız video açıklamasını dinledim ve notlar aldım. Mahmut Efendi'nin oğlu Ahmet Hoca Efendi'nin şu sözü çarpıcıydı. Cübbeli Ahmet cemaatin başı olarak babamı kabul etmiyor. Gördüğüm kadarıyla bölünme çok derin. İsmailağa bağlılarına düşen agah olup gelişmelere ferasetle bakmaları olacaktır. Kişiler gelip geçer. Önemli olan irfan ocaklarının kıyamete kadar açık olarak kalmasıdır.
Manevi alanda koltuk peşinde koşmak ne acı bir imtihan. Allah salihlerin yolunu açık etsin ve sözlerini etkili kılsın.